hala hazırlanmamışsın. Hayatımızın dönüm noktasındayız. Konservatuarı bitirdik, orkestramı kurdum, sen baş şarkıcımsın. Bu gece en şık ve en güzel lokalde çalışmaya başlıyoruz. Sen burada hala kurumuş çiçeklerle oynuyorsun. Haklısın Cem. En kısa zamanda en büyük isim olacağız. Bir gün evet dersen en mutlu da çifti. Cem. Dünyanın en iyi arkadaşısın! Ama çok acelecisin! Şimdilik yalnız işimizi düşünelim! Ah, Evliliği evet. değil! Merhaba Harun bey! Merhaba, nasılsınız? <laughs> Beni hatırlamadınız galiba! Yoo! Sizin gibi güzel bir kızı nasıl hatırlamam? Durun bakayım neredeydi? Ankara! Hayır! İzmir! <laughs> Roma! Hayır! Venedik! <gülüyor> Paris! <gülüyor> Londra! <gülüyor> Tamam, hatırladım şimdi! Siz arım balım peteği misiniz? Ya da unutulan kız! <laughs> Özür dilerim, meşguldüm! Çok hareketli bir yıldı! Hı, malum! Meşguliyetlerinizi bilmeyen var mı? Müzisyenleriniz nasıldır? Hepsi iyiler! Peki, siz ne alemdesiniz? Ben mi? Ah şey! Çılgın bir yıl geçirdim! Biraz zayıflamışsınız! tabi, davetler, eğlenceler, flörtler, aşklar, uykusuzluk, hepsini bilirsiniz bunların. Hı hı, bilirim. Yarın otelde bekleyeyim mi sizi? Hı hı, gelemem! Neden? Bir sürü randevum var, onlara zor yetişiyorum. Saat sekizde otelde. Harun! Beni hayal kırıklığına uğratmayın. Eski bir aile dostu. Zeynep... ...beğendiler bizi. Balın, peteyi, Nasılsın kızım? Zeynep. <laughs> Hoş geldin baba. Ne var yavrum? Hiç. Valize ne Aa, var baba? Türk. Müşterilerimden birinin büyük bir iş adamı. İthalat, ihracat. Sekreterine hediye etmiş. Oo. Onun kendisini aldattığını öğrenince de geri almış. <gülüyor> <gülüyor> Tabii! Bırakacak değil ya bu kıymetli kürkü! Bir müddet benim saklamamı istiyor. ...Evlenme yıldönümünde de karısına dalım hediye edecekmiş. Nedir o söylediğin bekeğim. parça? Hiç! Bir şarkı! Ben bu şarkıyı bir yerden duymuş gibiyim ama! Merhaba. Merhaba. Her şey aynı. Mantonuzu alabilir miyim? Yok, hayır kalsın. Kalsın. O da çok sıcak, kürk fazla gelmez mi? Yok, ben sıcağa bayılırım. E, biliyor musunuz? Bu kürk çok pahalı. Hediye mi? Evet. İthalat ve ihracat işleri yapan bir dostumdan. Ya. E Öyleyse çok zengin! <laughs> Öteki kürküm Leopar! Gömeb hmm, de desenize! Yoo! Onu başkası hediye etmişti. Başkası mı? Hı hı, bir Arap şeyhi! Arap şeyhi mi? Evet! Petrol kuyuları, yarış atları, elmaslar! <laughs> Şanslı bir yılımdı! Eğer intihar etmesin! Şeyh mi? Yo, hayır! ...İntihar eden bir başkasıydı. Kimdi? <laughs> Çok meraklısınız, ben size sual soruyorum. Ee... ...İstanbul'da ne kadar kalacaksınız? Bilmiyorum, niye sordunuz? Hiç! <laughs> Programımı ona göre düzenleyeceğim. Aa, şu sizin trafiği tanzim meselesi! Ne yapabilirim? Bir köşeye çekilip sizi bekleyemezdim ya... ...Hayatımın tek erkeği olup, arkanızdan ağlamamı istemezdiniz herhalde. Belki de isterdim. Beni bekleyecek kadın böylesine sıcak, böylesine güzel. Ardımdan ağlayacak gözler bu derece büyüleyici. Yüzü böylesine saf ve temiz olursa elbette isterdim. Peki, ya hayalinizde yaşattığınız kız ben olsaydım? Yaşatmadım ki, sizi tarif et. Oh. <laughs> Beni uyandırıp o saf ve masum gözlerine bakarak Allah'a ısmarladık demek isterdim. Büyülenip hiç gidememekten korktum. Bana gecelerin en güzelini, ayrılıkların en acısını tattırdın. Hoşçakal kal <laughs> Gitmekten vazgeçtim. Çabuk otele dön.